Abi ya.
Hepinize arkadaşlar, videomuzda Vampir Craft kaç oluyordu? 5 5 5'i çekeceğiz.
Bilmiyorum. Evet.
Şu hemen eşyalarımızı koyalım. Gel, eşyanın ne varsa koyalım. Kar yağıyor.
Aa, değil mi?
Şunu da şuraya koy dayı.
Sen nereye koyuyorsun oğlum?
Gel balkona.
Balkonda mı sandık var?
Balkonda sandık yok oğlum. Lan ne oluyor? Aa, bende şans var. Ve arkadan müzik çalıyor güzel bir tane.
Bende de çalıyor.
Gel bak.
Aa dur bekle dur. Oha oğlum çok güzel lan.
Gel. Eşyalarını koy buraya, barikat filan.
Tamam.
İlk defa kıyamette güzel bir gün. No, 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 no. Bu tahtaları nereye koyayım?
Hangilerini?
Bak elimdeki. Camlara koyayım. Bak bir şey horluyor sanki. <laughs>
Har har yapıyor.
Evet. Oğlum sende şey yok mu başka?
Ney?
Barikat.
Ha bir tane varmış.
Gel koy. Oğlum vallahi arkadaşlar böyle bir mod yok şu an oyunda müzik çalan. Çalıyor arkada gayet. Sanki oyun bitiyormuş. Abav, bu ses ne? Horlama sesi değil bu. Daha korkunç. Aba o aşağıda yine şey var. Gece şey vardı ya. Gece öldürücüsü mü ne? O var. Ve
Bu ses ne oğlum? Bu konuşuyor.
Aa Şükrü, aşağıda o yaratıklardan var. Yeni virüslerden.
Ahmet.
Ha,
Diğer şehirlere gidelim mi? Diğer şehirlere.
tamam. Bir de gri şey bulmam. Gri açık ama bak. Açık gri.
Aa bak buldum. Bu açık gri değil mi?
Hani bir bakayım. Yok oğlum, açık gri yaz şeye. Açık gri. Görürsün. Az daha parlak.
Açık. Şu açık gri beton.
Evet.
Aa, galiba ben de.
Bak ama bir tane eşya var. Onunla beraber yapılabiliyormuş.
Tamam hadi gel gidelim.
Ha pardon, yapılmıyormuş.
Biz buradaki bütün yaratıkları öldürdük mü?
Hayır, hem de asla.
He burada bebek falan vardı ya, onları diyorum.
Onlar gitti. Bak ya şişko var aşağıda.
Gördüm. Aa, benim eşyam yok ya. Aa, tava varmış lan, tavayla vururum.
Aa lan o serinin başındaki de benim silahım yok. Ve arkada aşağıda bir sürü şey küçük bebek doğdu. Ben eve gidip silah alıyorum bir tane.
Bana da yap, tamam mı?
Eşya yok ki.
Hatta dur ben de geleyim sana. Sonra geliriz buraya.
Şunları koyup kendime elmas ne ya? Kendime şey yapacağım. Bak, sende şey demir var mı?
Bir demir bende bir tane var.
At.
Var. Ha var. Sen ne yapacaksın? Kendine mi yapacaksın?
Yok. Ya sende var mı?
Var bir tane, al attım. İnşallah kendine yapmayacaksındır Ahmet.
Oğlum da ikimize de yetmez ki. Bıçak yaparız sadece.
Çak yap oğlum işte.
Varsa tabii o da. Yok, bıçak yokmuş.
Ama o zaman kendine yapmayacaksın.
Ya oğlum benim şeyim bile yok. Senin ne tavan var.
Tamam al tavayı, sen bana onu yap.
Senin tava kaç vuruyor?
Bakayım 5.
5 mi?
Hmm.
Şey bütün saldırı hızı filan.
Saldırısı 1.6 saldırısı var. 5 saldırı hasarı var.
Al bak bunu kullan.
Hayır oğlum o ne ya?
Bu da aynı vuruyor. Her şey aynı. Bu daha küçük. Ekranı daha iyi görürsün. Demirim filan var mı oğlum başka ya? Bu kadar mı?
Ahmet demin, sen demirle kendine mi yapacaksın?
Sana da yapmak istiyorum şu an.
Hop bir komut gelsin hadi. <laughs>
Yok yok o kadar değil.
Ya bende taş vardı, taş yok ya.
Hom.
Senin taş var mı?
Hayır.
Var var.
Hayır yok oğlum.
Var var.
Ya bak şu virüslerden kendimize bir şey yapmayı deneyelim mi? Virüslü eşyalardan.
Ahmet.
Ha.
Bende blaze çubuğu var. İşimize yarar mı?
İş. Putrid. Putrid wine. Putrid flesh.
Hatta sana atayım blaze çubuğu. Blaze çubuğu arkanda.
Oo, 12 saldırılı bir şey yapabiliyoruz ama tahmin et ne yok. Demir.
İsmi ne?
Ne vereyim? Infected Rapier. Bayağı güzel şeyler var.
E,
Netherite gerekiyor mu ama?
Infetch.
Bekle bir şeye bakayım bir de şu diğer şeylerin, yaratıkların. Mutated Fibre.
O çıkmıyor ki.
Mutated Fibre diyor. Mutated Fibre. Oo, bunda da güzel şeyler var. Ama bunda da eşyamız yok yeteri kadar. Kürek mi lan bu? He, oha kürek çok güçlü.
Fleshy bone. Bizde şey var mı? Kemik gibi bir şey ne bileyim.
Ahmet.
Hah.
Bak. Vallahi yanıma gel.
Ne oluyor oğlum? Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Kaskım kırıldı senin yüzünden lan.
Ben ne yaptım oğlum?
Kaskını bana ver. O benim hakkıydı. Onu ben bulmuştum. Ondan sonra sen aldın.
Kaskımı geri ver. Kaskımı geri ver. O benim kaskım. Ben de yok oğlum ben. Kaskım sandıkta sandıkta ben çalmadım. Ağzını burnunu kırdım. Sandıkta diyorum. Tavayı bana at. Tavayı bana at tavayı.
Sen kimsin lan? Sen kimsin?
Bak demirleri şey yapmamı istiyor musun? İstemiyorsan şey at. O bak yine geliyor bebek.
Ben
Bebek geldi.
biliyorum. Hadi gel gidelim.
Dur sandığa eşyaları koyalım.
Yakında ben envanterimi düzenlemem lazım. Bak şu kitabı ben bir koymak istiyorum. Yaklaştı.
Gelsin bakalım bebeşebe. Bir dakika. Kitap.
Aa oğlum bende altın varmış lan. Altın da ben kendime yaparım. Ahmet çubuğun falan var mı tahtan?
Yok da mürekkep ve tüy var mı sana mürekkep ve tüy?
Tüy mü? Kağıt var.
Mürekkep ve tüy.
Mürekkep yok yok. Armor fragment diye bir şey var.
Armor frag hani?
Bende var.
Hani bir göster. Belki bu işimize yarar. Dur bir bakalım.
Bayağı yaklaştı.
Oo, işimize yarayabilir mi? Bakıyorum ama.
Ahmet zombi dans ediyor lan.
Yok yaramaz. Hani?
Bak bak bak. Bak oradan bak aşağı. <laughs>
Oo oğlum bunlar iyice... Lan! Ne diyor?
Blue Mod Set You Lucky.
Lan ne anlatıyor? Şey diyor.
Şanslı.
Mavi ay mavi ay geliyor. Şans, çok şanslı hissetme diyor.
Mavi ay demek ki şanssızmış.
O zaman daha çok yaratık demek. Bu ne demek? Ölüm demek. Aa mürekkep var.
Hani?
Ay, elmaymış. Çürük elma bir de.
Aa, onları ben attım.
Atlıyorum. Geronimo.
Hay büyük örümcek orada Ahmet geliyor.
Hani.
Bak arkada arkada geliyor, geldi geldi geldi, arkanda arkanda.
Aa!
Lan sen kimsin?
<laughs> O ölmüyor. Git başımdan, bana fokuslandı.
Aa!
Ve be.
Ahmet örümceğe bir atlayışım var var ya. Kafasına bir vurdum.
Peşimdeler, gel.
Sen öldün mü?
Hayır.
Oğlum ben seni öldü gördüm.
Kardeşim yeniden doğamaz mıyım? Gel şunu ağzını bunu kıralım. Gel gel. Lan kaçma.
Ben mi?
Evet. Aman aman.
O. O.
Ha, şundan korkuyor ya.
Aa. Ha.
Gel onlara hiç bulaşma. Bak ben şurayı merak ediyorum. Bırak onu bak. Bak onunla uğraşma. Onlar güçlü. Kollara bak onların.
Ahmet yardım etsene, sen de öldüreceğiz de gelmiyorsun.
Oğlum öldürme şu zaman. Bak güçleniyorlar oğlum bunlar. Daha büyüğü çıktı.
Kaç.
Mutlu musun?
Kaç.
Öldürsünler öyle. Tamam geldim. Allah bak bu köprünün ötesine geçelim diyorum.
İşte ben onu diyorum ya, o yüzden gidiyorum. Kaçmak falan yok amacım.
Tamam. Koş koş koş. Bu en tehlikeli yerlerden biri kıyamette.
Aa, radyoaktif bir şey geldi.
Aa hayır hayır, çık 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 çık. Köprünün karşısı. Hayır hayır hayır. Düşündüğüm şey değildir umarım.
Öldüm.
Radyasyondan ölürsen. Umarım değildir. Umarım radyasyon yayılmıyordur. Bakayım bir.
Hem de kırmızı geldi. Normalde değil.
Çabuk TP'len bana. Az ben öleyim be.
Gel seni öldüreyim. Arkanda arkanda arkanda.
Ay oyun niye bu kadar kasıyor?
Çıktın.
Arkadaşlar oyun çöktü, hemen geliyoruz. Hangi tuş? Evet arkadaşlar geldik. Peşimde hala kovalıyor beni. Gel lan sen de. Küçük bıcırık. Abim kovalıyor beni.
Neredesin?
Ha. Dur geliyorum.
Öleceğim. Böyle kartopu vardı ya. Aa, yanımdaymış.
Ağzını burnunu kırdım.
Ahmet çık. Çık oradan çık.
Çıkamıyor ki oradan zaten. Allah.
Ah.
Gidip ona nasıl yeme oldun Şükrü ya.
Aa, peşimde. Öldüm, kaç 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 kaç. Arkana bile bakma.
Gel gel gel, bak böyle gidelim, gel gel.
Tamam, tek hedefimiz arkadaşlar şey.
Oğlum burası bizim ilk geldiğimiz yer değil mi lan?
Allah, bir dakika. Çok bir şey olmadı arkadaşlar. Hemen unutmadan ekranı geri paylaşıyorum. Allah, kaç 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 kaç. Bütün videolar çöp mü oldu bir bakayım.
Oğlum ne oluyor?
Dur 2 dakika, beni koru. Beni koru Şükrü. Bak yanına ışınlanıyorum, koru beni. Ben hemen videolar çöp mü oldu olmadı mı bakayım.
Burada sandık var bu ara.
Tamam, videolar çöp olmamış arkadaşlar. Tamam.
Gel gel, bak bak Ahmet.
Hah.
Gel sandık var gel.
Nerede? Ama yaratık da var.
Örümcek var oğlum.
O da yaratıktır. Lan bu ilk baştaki bu. Lan ilk yerlere geldik.
Oğlum ölün lan.
Gel bak, ben direkt Green'in yanına gidiyorum.
Ben ölüyorum şu an.
TP lan.
Bu arada geliyor Ahmet. Çıkmış buradan.
Oho. Gel.
Aa, bal kabakları var.
Tamam, topla biraz. Kullanırız ileride.
Yok ya.
Ben topluyorum. Zaten hızlı kırılıyor.
Oğlum bizim ilk başta gittiğimiz yer var ya, orası gözüküyor. Bak.
Tamam da. Soğuk bir kış gününde gri beton arıyoruz. Unutmadıysam.
Aa şuradan yapı var. Koş koş koş.
Aha aha koş. Aşağıda bir tane daha var.
Aa bizim ilk gittiğimiz eve benziyor. Ahmet sandık da var.
Tamam sen git yavaş yavaş. <laughs> Sen bir şekilde gidiyorsun zaten hep. Ben de sana ışınlanırım. Şu sen nasıl <laughs> bak orada yol yapıyor oğlum, sen manyaksın ya. Şuradan kırıp geçmek yerine yol yapıyor ya. Sen orada lag var sanırım.
Aa öldüm.
TP lan, ben geldim.
Ama sandıkta ne çıkarsa benim, tamam mı?
Bu çıktı bir tek. Bak bu çıktı.
But mu?
<laughs> Bu çıktı. Bu da benziyor bir de.
Bronze Nugget çıktı, Nugget.
Aa, tavuk yumurtası.
Oğlum yine mi lan? Aa orada bir tane daha sandık var. Aa bir şey çıktı. Kanet Food diye bir şey çıktı.
Hani bir göster.
Bak şöyle.
Ya Discord'dan. Yemek o.
İyi mi?
Yeme.
İhtiyacım yok şu an. Kova var. Hiçbir şey yok. Gel abi bak şurada bir tane daha yapı vardı ya.
Kovayı niye almıyorsun?
Oraya gidelim gel.
Elma Şükrü, yeşil elma buldum. Yeşil elma.
Aa yeşil elma. Kutsal elma.
Oğlum bu elma bizim iş. Hadi on yeşil elmayı da yedim.
Yeşil elma zehirlemiyor Ahmet. Sen o zaman çürük elma yemiştin.
Üstüne çürük elma yedim.
Bu sefer duydular. Neredesin oğlum sen? Oha, buraya ne ara çıktım?
Çık oradan.
Tamam. Ben vardım şu an.
İçinden ne çıkarsa benim.
Dur dur. Etrafına bir bakalım. Mezar falan vardı en son böyle bir şeyde.
Ya çıksana oğlum.
Yosunlar. Aa bak buradan çıkabiliriz. Kafamız titreşmez. Yine köylü cesedi. Aynısı mı?
Evet.
Yine <laughs> al oğlum ya. Dekorasyon dekorasyon. Ağzında şıp diye erir baklava.
Baklavayı alıcı. Aa burada bir şey var. Aa şu canavarların yeri vardı ya bir tane.
Hayır.
Burada sandık bulmuş hatta sen.
Hayır hayır, bu farklı bir yer.
Bana
Bak Allah Allah batıyoruz.
aa yine batıyorum ben.
Ne kadar direnirsen o kadar batarsın. Hah tamam, kurtuldum. Tamam.
Bak ben buldum, sen alıyorsun hep eşyaları ha.
Eşya çıkmıyor ki alayım.
Sandık bulsam açma.
Ben ceset topluyorum. Yine bir şeyler patlatmış bu enayiler burada.
Aha burada bir şey var. Bir yer var Ahmet. Aa sandık var lan. Oğlum buradan boşluk vardı, sandık buldum.
Büyü masası var. Ya sen ne bereket.
Aa lapis var.
Ekmekler.
Ya Ahmet var ya ya.
Atıyorum atıyorum gel.
İstemiyorum.
Gel hepsini sana atıyorum.
Yo yo.
Al al. Attım arkana.
Yok.
Bak hepsini yerim ha.
Yok. Ye.
<laughs> Niye böyle konuşuyor? Yok. Ye. O ne lan? Duydun mu sesi?
Aa bir sürü örs var lan.
Oğlum ne oluyor? Babayla çocuk mu eğleniyor? Bu sesler ne?
Aa bu ne? İnsan mı?
Cidden babayla çocuk. İnsan değil bence bu çok. Infected military guy.
Oğlum ben de oldu, çok güçlü.
Öldürdüm öldürdüm. Öldürdüm. Hiçbir şey çıkmadı.
Ya buraya tam bakamadık.
Işık falan yok mu ya?
Gel aşağı kata inek.
Bekle, ben bir şey yaptım az önce. Ha şey seçecektim.
Aa, aşağı inme.
Neden?
Aa,
Buna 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 gel bebe ve şebet buna. Yukarı aşağı. Bebe aşağı indi.
ben bunu kenara sıkıştım. Hepsini öldürüyorum geleni.
Aşağıdayım ben, aşağıdayım, gel aşağıya gel. Aşağıdayım, TP lan.
Oğlum ben orada bir sürü öldüm lan.
Tamam tamam tamam.
Öldürürüz öldürürüz, gel gel gel, bir sürü vardı.
Tamam.
Ay öldürmüşüm yarısını, gel gel.
<laughs> Bir sürü var diyor.
Hadi hadi.
Oo, bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Keskin nişancı duvar.
Yukarıda mıydı onlar? Onlar yukarıda mıydı?
Bilmiyorum da keskin nişancı duvarlısı ne oğlum? Baba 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 bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne?
Ben çıktım en yukarıya, gel.
Oo.
Oraya zombi mi doldu yanına?
Biz en iyisi Şükrü.
Lan sus şimdi. Aa büyük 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 şey malzeme şey işte.
<laughs> Ya sen söyleme daha iyi. Elmas kazma.
İn lan aşağı, in lan.
Elmas kazmayla vuruyor manyak ya. Oo gel örümcek. Hiç öldürmedik bundan. Ve yapı var. Aa! Allah ben ölürsem fena olur. Tavaylı zombi görmek istemiyorum ben. Aha öldü. Tamam gel, ne var burada? Gel barikat barikat al. Topla topla, bunların hepsi barikat Şükrü.
Bak şu duvar gibi olan şeyler var ya, onları da al.
Bak arkanda o zaman bir sürü var. Barikat da zombiler geliyor. Çabuk al barikatları. Şükrü barikatları.
Tamam alıyorum.
Ha, alıyorum. Tamam. Öldüm ben ve zırhım kırıldı. Neyse evden alayım. Bekle dayan, zombi geliyor bir tane normal.
Fark etmez papa. Oğlum aşağıda ne var lan öyle Ahmet, koş koş.
Ne oluyor? Bir dur geldim. Heh.
Bak şurada çok değişik maden var, gel gel gel. Görüyor musun?
Aba zombi düşmüş.
Biliyordum değil mi Ahmet, bu bizim Crazy Cup'taki?
Ne bileyim ben de onu sabahtan beri görüyorum da bir şey değildir diye ellemedim. De oğlum tren rayları falan var. Bir de küçük zombilerden var şu ilk bölümde. Discord'dan sana mesaj geliyor Şükrü.
Gelsin.
Ben aşağı indim.
Oğlum çok değişik bir şey.
Geziniyorum şu an.
Aa Ahmet çok değişik bir şey çıkıyor içinden.
Bir şey Şükrü ya. Biz en son şey
Aa oğlum evin içine girdim lan buradan. Giriş var.
Şükrü, biz en son şey aramıyor muyduk? Şey ya işte anla.
Gri blok işte o dedim ya, ona benziyor dedim ya.
Bravo, alüminyum. Alüminyummuş bu.
Aa, alüminyum işi iyidir oğlum.
Silah yapılıyor mu?
Gel Ahmet şunu direkt gel gel.
Bir şey ooo diyor.
Sıkıştı.
Ama hiç öyle sanma. Örümcek gibidir bunlar. Zaten örümceklerin toplanmış.
Aa Creeper geldi arkanda.
Allah Allah.
Ya buraya gidelim.
Arkanda creeper geliyor oğlum. Orada hiçbir şey yok, gel. Buraya girdim mi?
Patlayacak. Patlayacak Ahmet, arkandan koşuyor.
Ay bu <laughs> camdaymış.
Gel lan.
Kaç.
Gel çıkalım.
O aşağı kadar aşağı mı inek yukarı mı?
Yukarı kardeşim ya. Aba bu ne bu ne bu ne bu ne? Kaç kaç yandan kaç, vurmadı. Ne oluyor ne oluyor, sesin gitti. Allah.
Bu ne? Ay oğlum ok şu nereden vurdu lan iskelet?
Oğlum ne oluyor? Aa peşimden gelmiş.
Oğlum siz kimsiniz lan? Aynı yere geri geldik.
Hedefimize odaklanmak istiyorum da yapamıyoruz işte. Camı kırıyor manyağa bak.
Ahmet gel.
Geldim.
Oğlum sen gelene kadar.
Geldi peşimde. Mutant zombinin sesi geliyor sanki, değil mi?
Evet.
Acaba geri mi döndü? Hiç uğraşamam valla.
Ölmüyor.
Aa ben öldüm. Aa boss şeyi vardı az önce sanki. Ben kaçıyorum. Aa öldü öldü. Bebeği çıktı.
Ay burada kırmızı gözlü değişik bir zombi var. Sen nesin lan böyle?
Bunlar işte yenilerden. Hani kocaman virüs yayılıyor dedik ya. O bunlardan.
Oh, öldü. Bu ara bayağı vurdu ha. Efekt falan çıktı.
Beni almayacak mısın?
Ya çık Ahmet yanımdan ya. Bu ne oğlum?
Bak o garip zombilerden.
Onlar mı kükrüyor?
Bre, onlar çok bağırmıyorlar.
Aa bana yumruk gücü diye bir şey geldi. Bak çok çok güçlü vuruyorum.
Hani?
Gitti.
<laughs> Şükrü sinirlenmişsin.
Örümceğe öyle bir odaklandım ki var ya. Sinirlendim gerçekten. Ya şundan işte bir şey var mı? Gel bakak ya.
Şu dağlar mı? Onlar dümdüz buz oğlum. Arkanda. Kaz.
Ama rahatlamak için çok güzel, rahatlamak için.
Az sonra ölmek için de güzel olacak. Git git git. Video kaç dakika olmuş? O 24 dakika.
Tamam bitir. Bir daha geçelim videoya.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bay bay.